Oyuncu Gençler herkese merhaba arkadaşlar.
Yusuf.
Ben Süper, bugün Mehmet yanımda. Bugün size örümceğin evini göstereceğiz.
Merhaba.
Nasıl bir şeyse tam bizim evin altında çıktı. Mehmet gel. Nereden inelim?
Bir dakika. Benim indiğim, indiğim yer vardı.
Bak şuradan inmiş.
Koyu.
Şuradan çıkmıştık, gel.
Yedek araç araç gereç alak dur lan.
Mağara örümceği spammer'la karşılaştık. Maşallah her yeri ağla kaplamış. Hadi gel.
Bir dakika, ben chest yapacağım, benim yer kalmadı.
O zırh iyi zırh.
Yok, giymeyeceğim ben.
İyi madem ya. Adama bak adam.
Torç aldın mı? Torç.
Torç yok. Ben aldım senin torcu, gel.
Al işte. Araç gereç alıyorum da. Yemek aldım mı?
Hadi gel. Arkadaşlar biz şuradan çıkmıştık, zaten kurtulmuştuk. Oradan girelim. Çekil lan sen de. Ulan biz nereden girmiştik?
Bak orada belli.
Orası o, olmasın ama sen kapattın herhalde çıkarken onu.
Aa. Yo.
Girdin mi?
Ben ben girdim.
Evet arkadaşlar.
Gel.
Örümceğin evi burası. Gel gösterelim.
Buradan değildi ya.
Buradan gel, boş ver gidelim ya. Nasıl olsa burası çok fazla yani. Hmm.
Ben odun kesiyorum.
Gel, mağara örümceğinin yerini buldum.
Buldun mu? Bekle.
Koridordan gidince. Gel. Neyse önden git, bana kılıç yok. Arkadaşlar bakın, bu mağara örümceği spammer. Ve gördüğünüz gibi aynı taşak kafalı. İkide bir spamlanıp duruyor.
Ay bana bulaşıyor ya. Geberesici. Kıralım mı?
Vurma vurma.
Kırdım. Boş ver.
Ya neden kırdın?
Yine bir saldırıyor. Gel daha fazla gezelim. Hmm.
Al. Torç var mı?
Var var. Gel bakalım başka başka başka. Oğlum burası ne büyükmüş lan.
Miner işte.
Aa bak şurada bir iron var.
Sen al.
Tamam. Neredesin sen?
Ben vallahi aşağı indim.
Geliyorum Mehmet, dur. Dur olduğun yerde. Duvarı kırarak geldim. Heh. Evet arkadaşlar. Mehmet'i bulamadım da. Heh, buldum şimdi. Başka. O tam şurada iskelet. Ananı. Hiç. Birader burada zombi var. Bana zıplayıp duruyor.
Hı hı.
Oğlum örümceğin evini sıçtık lan.
Sekiz tane demir buldum.
Ben, ben otuz iki tane. Birini at tam oluyor. Ulan sakın birkaç blok kırma, tepemizde su var. Evet buradan değil. Buradan sonrası yok. Bir dakika. Üst kata çıkalım. Gel buranın üst katı da var. Lan oğlum. Şu örümcek ağlarını kırsana Mehmet ya. Kılıçla. Tam karşımızda zombi var. Hmm. Aa bak şurada da iron var. Vay iron.
Al onları. Al onları.
Örümceğin evinin sevdiğim tek bir kısmı var. O da bayağı bir madeni olması. Neredesin sen?
Demir buldum. Sen kendin gez işte, ben maden buluyorum.
Ha buldum seni.
Şu rayları topla. Bende bir yirmi üçlük var.
Aynen, bunun birini evdeki yola koyarız.
Oradan da
Başka var mı? Var. Ben hepsini... Oğlum burası önceden maden ocağıydı. Örümcekler basmadan önce. Ha yine a yapıştım ağaya ya. Birader burada örümcek var. Tepemizde.
öldür.
Normal örümcek ama mağara örümceği değil. Videoyu sonlandırıyorum. İzlediğiniz için